Hocam hoş geldiniz, nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum Burhan Bey. İyiyim. Sizi de iyi gördüm.
Çok teşekkür ederim hocam. Biz bir önceki programı şöyle kapatmışız. Anayasamızın e, ekonomiyle ilgili bölümlerini tartışmışız ve siz demişsiniz ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti Anayasası salt büyüme odaklı değil, insan odaklı bir ekonomiyi öngörür. Ben de bunu not almışım. Harika bir e, tanımlama. Hocam şimdi biz geçmiş bölümlerde Türkiye'deki zenginliklerimizi konuştuk. Bunların ekonomiyle ilgilerini konuştuk. E, büyüme odaklı değil de insan odaklı ekonomiden hareket ederek hocam, e, ben şunu sormak istiyorum. E, Türkiye'mizin yeraltı zenginlikleri, madencilik, madenlerimiz e, anayasada özellikle belirtilmiş hocam. Neden anayasamız e, bu madenlerimizi ve yeraltı zenginliklerimizi özellikle vurgulamış hocam?
Evet, Burhan Bey, e, gerçekten de geçen hafta biz anayasamızın sürdürülebilirlik odaklı kurgusunu farklı örneklerle izleyicilerimize aktarmıştık. Dolayısıyla seksenli yıllarda kaleme alınmış bir anayasada dahi biz bunu görebiliyoruz. Çünkü ortak aklın ürünü, biz hep anayasa candır dedik. Çünkü anayasa canı korur, Ee, insanı korur ve bir ülkedeki aslında tüm canlıları korur, canlı varlıkları korur. Bunun içinde doğayı ve çevreyi korur. Yani başka türlü olması düşünülemez. Çünkü e, insan madde için yoktur, madde insan için vardır. Madde demişken e, yine insanın e, topraktan çıkardığı, işlediği ve ihtiyaçlarını görmek için kullandığı madenler de bir ülkenin e, en önemli zenginlik kaynakları arasındadır. Yeraltı kaynakları olarak bunları ifade edebiliriz. Tabii bunlar sonlu kaynaklar. E, tekrardan üremiyorlar. Yani e, tarımda ürettiğimiz e, bitkiler gibi, yetiştirdiğimiz hayvanlar gibi değiller. E, bir süre sonra tükenecekler. Belki yeni teknolojilerle daha derinden e, başka madenlerde e, çıkarılabilecektir. Ancak şu anki teknolojiyle belirli bir e, kapasite var ve bunu, buyurun, tabii buyurun.
Hocam çok özür dilerim. E, sözünüzü balla kestim. Burada ilginç bir e, şey var, e, tanımlamanız var. Madenler sonlu kaynaklar.
Evet.
Yani kendi kendine üremiyor. Gezegenin oluşumundan, jeoloji ve coğrafya e, koşullarından bize kalan şeyler. Bu dünyanın toprak alanı içerisinde, vatan dediğimiz toprak misak-ı milli sınırları içerisinde bize kalan şey madenler.
Evet.
Ve sonlu.
Hı hı.
Yani tükeniyor ve bir daha yerisi yerine gelmiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla ülkedeki bir neslin bu yeraltı kaynaklarını çıkartırken, işlerken, tırnak içinde harcarken, toplumun iyiliği için e, kullandıklarını e, düşünerek konuşuyorum.
kendinden sonraki nesillere karşı sorumluluğu bakımından da son derecede dikkatli, özenli ve tek bir gramını bile ziyan etmeyecek şekilde hareket etmesi bir görev değil midir hocam?
Valla bunun altına sadece imza atabilirim. O kadar güzel ifade ettiniz ki eğer kaynaklar sonluysa tek seçenek bunu sorumlulukla kullanmak olabilir. Hoyratça e, değil ve özellikle yine e, canlı yaşamı hiçe sayarak ve e, bir de canlı yaşama zarar vererek değil. Çünkü e, bazı e, maden çıkarma teknikleri e, doğal hayata çok zarar verebiliyor. O nedenle son derece dikkatli hareket etmek ve burada bir fayda maliyet analizi yapmak gerekiyor. Nitekim bu nedenle e, anayasamızda bakın madenlerle ilgili nasıl bir düzenleme yapılmış? yüz altmış sekizinci maddede şöyle denilmiş: tabii servetler ve kaynaklar devletin hüküm ve tasarrufu altındadır. Neden? Çünkü devlet bizim mutluluğumuz için vardı. Biz e, devletin vatandaşın iyiliğini, mutluluğunu, refahını gözeteceğini, milletin sürdürülebilirliğini gözeteceğini biliyoruz. Bu kadar kritik ve sonlu olan kaynaklar da doğal olarak ancak devletin hüküm ve tasarrufunda olabilir. Yani bizzat devlet o madeni çıkaracak olmasa dahi çok güçlü bir denetimle ve üretim kotaları koyarak, üretim teknolojilerini belirleyerek ve orada çalışan kişilerin de yine her türlü e, sağlık güvencesini sağlayarak kontrollü bir üretim yaptırması gerekir ve sizin çok güzel ifade ettiğiniz gibi bunu öncelikle e, bu ülkenin ihtiyaçları için gerektiği kadar yaptırması gerekir. Çünkü hepimizin çok iyi bildiği gibi biz bir e, emanet taşıyoruz ve bunu gelecek kuşaklara devredeceğiz. Bu bir görev. Çünkü bize e, bu emanet devredildi, biz de bunu devredeceğiz. Anayasada onun için bakın özellikle bir madde ayırarak bunu vurgulamış. Nasıl ormanlarla, kıyılarla ilgili özel koruyucu hüküm öngördüyse buna da ayrı bir madde ayırarak bu tabi servetlerin ve kaynakların devletin hüküm ve tasarrufu altında olduğunu belirtmiş. Sonra da demiş ki bunların aranması ve işletilmesi hakkı devlete aittir. Çünkü başka birine emanet edemeyiz. Sizinle yine önceki programlarımızda özel sektörü konuştuk. Evet, biz özgürlükçü bir demokrasiyiz. Girişim özgürlüğü var, özel teşebbüs kurma hakkı tanınmış. Ama özel teşebbüs özel menfaatleri gözetmektedir. Bunu dizginleyecek olan, onu milletin çıkarları doğrultusunda ihtiyaçları ekseninde bir yola sokacak olan, tabiri caizse güdecek olan devlettir. Veya bizzat devletin bu organizasyonu başarması gerekiyor. Çünkü devlet kar odaklı olamaz. Biz devletimize güveniyoruz. Anayasada zaten devleti var ederken bizim için var etmiş. Yani bu döngüyü artık izleyicilerimiz çok iyi biliyorlar ve anayasa hiçbir hükmünde bu döngüye aykırı, bu mantığa aykırı bir hüküm öngörmüyor. Umarım arkadaki temel mantığı sizinle birlikte izleyicilerimize aktarabiliyoruzdur.
Hocam şimdi sürdürülebilirlik anayasanın e, ekonomisinde temel bir yapı. Çünkü anayasada e, girişim serbestliğinin e, kuralları içerisinde sosyal amaçlar da var. Dolayısıyla anayasada yalnızca para kazanmak değil, sosyal amaçları da gerçekleştirmek bir zorunluluk. Para her şey değil yani. Bu nedenle anayasa e, sadece büyüme değil de insan odaklı bir ekonomiyi şart kılıyor demiştik. Şimdi dediniz ki madenler devletin hüküm ve tasarrufunda ve sonlu kaynaklar. E, şimdi ben e, hocam Wikipedia'da sürdürülebilirlik kavramına baktım. Onun içerisinde bir tanımlama var. Çok uzun ama bir bölümü seçtim, çok kısa. Diyor ki ekoloji bilimi sürdürülebilirliğin türlerin ve çevresindeki kaynakların dengesiyle sağlandığına inanmaktadır. Bu dengeyi sağlamak için mevcut kaynaklar doğal yollarla üretimden daha hızlı tüketilmemelidir. Şimdi ben şunu anlıyorum hocam. Bir neslin ihtiyacı var diyelim ki e, tamamen atıyorum, yani en kıymetli maden olarak altını örnek alalım. Ülkemizin bir yerinde altın var, bir dağın içerisinde. Çok ciddi bir ekolojik sistemin ortasında altın madeni var. <coughs> Miktarı da X miktar. Türkiye'de şu kadar insan yaşıyor ve e, çocuklarımızın ve onların çocuklarının da bu doğal çevreyi yaşama hakkı engellenmeden çıkarmamızın mümkün olduğu bir miktar var. Diyelim ki X miktar. Bu dağın onda birini çıkartırsak çevreyi, üstündeki elma ağaçlarını, ırmaktaki işte e, alabalıkları, işte da, e, ovalarındaki endemik bitkileri bozmadan, e, arıları öldürmeden, çok güzel hocam, on kilo çıkartabiliyoruz.
Arıları, yani.
Bu sürdürülebilirlik demek. Ama var olan bir e, e, hükümet, siyasi irade diyelim, on kilo değil de bin kilo çıkarmaya izin verirse bizim bu doğayı artık çocuklarımıza ve torunlarımıza aktarma şansımız yok. Yok olacaklar çünkü. Dolayısıyla burada hocam e, yani insan odaklı ekonominin önemini çok iyi anlıyoruz. Bakın anayasa bize diyor ki kendi yaşadığınız neslin değil, kendinizden sonraki neslin ihtiyaç duyduğu kadarını kullanmalısın ki sürdürülebilirlik olsun. Yok etmeyecek. Yani bir nesil ben buradan çok para kazanırım deyip bütün bir dağı yok ettiğinde yok ettiği şey sadece o dağı, o toprak değil. Ekosistemleri de, çocuklarımızın geleceğini de, torunlarımızın geleceğini de yok ediyor. Hocam ve anayasada siz anlattığınız sağlıklı ve dengeli bir çevrede yaşama hakkımız var. Yani bir dakika dememiz lazım.
Kesinlikle öyle.
Şimdi bu çevreyi kim koruyacak? Devletin hüküm ve tasarrufundadır dedik. E, devlet kurumları e, e, haliyle bu çevreyi, bu insanca yaşam düzeni, bu ekolojiyi korumak zorunda. Ama diyelim ki burada zaafta bulundu. E, o zaman vatandaş olarak hocam bize ne düşünüyor? Yani anayasada vatandaşın bu çevreyi, bu doğayı, bu torunlarının ve çocuklarının menfaatini koruma konusunda bir yükümlülüğü yok mu? Yani siyaset ne yaparsa tamam doğrudur mu diyeceğiz? Yoksa yanlışa yanlış dememiz konusunda anayasal bir gücümüz var mı?
Evet Burhan Bey, tabii e, biz artık anayasanın mantığıyla düşündüğümüz için siz yine e, tam da anayasada karşılığı olan bir soruyu sordunuz. Ancak ufacık bir öyküyü hatırlatmak istiyorum. Hepimiz biliriz. E, ve bu toprakların öyküsüdür. Çok anlamlıdır. Siz altından bahsettiğiniz için onu hatırlatmak istedim. E, Midas'ın lanetini hatırlayalım. Altın tutkusu e, kralı öyle bir hale getirmiştir ki dokunduğu her şeyin altın olmasını diler. Ve e, Tanrı bu dileği yerine getirir. Ve çok kısa süre içerisinde Midas bunun ne kadar büyük bir lanet olduğunun farkına varır. Çünkü bir bardak su dahi içememektedir. Bütün sevdiklerini altına dönüştürmüştür. Kısa süre sonra bütün çevresi altınla kaplanır ve e, Midas nefes alamaz hale gelir. Hem kendisini yok etmiştir hem de sevdiklerini. İşte bu öykü, bu toprakların öyküsü, Frig Kralı unutmayalım, bize çok şey söylüyor. Onun için dediğiniz gibi vatandaşların ödevi de bu konuda açıkça anayasada yazılmıştır. Neden? Çünkü sonunda söz konusu olan bizim yaşamımız ve bizden sonraki kuşakların yaşamı. Biz çocuklarımızın üzerine titriyoruz. Onların nerede okuyacağına dair belki kırk tane plan yapıyoruz. Onlar için imkanlar yaratmaya çalışıyoruz. Yemiyoruz, yediriyoruz. Giymiyoruz, giydiriyoruz. Peki yarın bir gün o çocuklara biz bir bardak temiz su veremeyecek hale gelirsek ne olacak? Bunun hesabını bizden sormazlar mı? O bardağın içinde bir damla siyanür olduğunu düşünün. O anı bir hayal etmek lazım ki ne kadar büyük bir riskle karşı karşıya olduğumuzu anlayalım. Çünkü sizin dediğiniz gibi anayasamızın elli altıncı maddesi diyor ki Çevreyi geliştirmek, çevre sağlığını korumak ve çevre kirlenmesini önlemek devletin ve vatandaşların ödevidir. Biz daha önce vergi ödevinden bahsettik, vatan hizmetinden bahsettik. Bakın burada çok önemli, anayasamızın böyle kırmızı alarm verdiği bir başka ödev daha karşımıza çıkıyor. Belki bunu burada bulmayı beklemezdi izleyicilerimiz. Ne var canım, devlet yapıversin, devlet temizleyiversin diye düşünenler olabilir. Hayır, öyle değil. Yine bakın anayasa bize sesleniyor, diyor ki bu senin ödevin diyor. Çevreyi temiz tutacaksın, çevreyi bir de daha da iyi hale getireceksin, geliştireceksin. Yani bırakın öyle hoyratça yok etmeyi, kirletmeyi, canlı türlerini ortadan kaldırmayı, sen geliştireceksin. Bu kadar önemli ödevler yüklemiş. Yani anayasa bizim iyi bir insan, iyi bir vatandaş olmamız için yol haritasını çizmiş. Aslında bir ahlak kitabı desem çok mu demiş olurum Burhan Bey? Bir etik kitabı desem çok mu şey söylemiş olurum? Bence bu, bu, bu sıfatı taşıyacak bir kitaptır bu. Lütfen bu gözle bakalım. Ve şunu düşünelim. Eğer biz e, yeraltı kaynaklarını, yerüstü varlıklarını sanki hiç bitmeyecekmiş gibi talan edersek o zaman içe doğru çökeceğiz ve bütün canlı varlıkların sonlanmasının müsebbibi de biz olacağız. Çünkü insanın böyle bir kapasitesi var. Bunun e, farkında olduğumuz için bu anayasal düzeni kurgulayanlar birçok kontrol mekanizması öngörmüşler. Ödevleri yüklemişler. Devlete yük, devlete bir kere bu yetkiyi vermişler. Bakın bu ne kadar önemli. Eğer böyle olmasaydı ne olur? Bir de şöyle düşünün. Ta Amerika Birleşik Devletleri'nin o ilk yıllarını düşünün. Hepimiz biliriz. Altına hücum, vahşi batı. Herkes e, kendisine verilen alanda ipini koparmış gibi gidiyor. Derelerden, oradan, buradan altın çıkarıyor. Tamamen her şey serbest. Aslında otoritenin olmadığı bir ortamdan bahsediyoruz. Yani her şey yapılabilir. Neden? Çünkü kontrol altına alınmamış. Halbuki tekrardan hatırlayalım. Bakın bizim yüz altmış sekizinci maddemize ne kadar çağdaş, ne kadar uygar, ne kadar sizin de ifade ettiğiniz üzere sürdürülebilirlik odaklı. Yani e, özellikle bu tabii servet ve kaynakların devletin hüküm tasarrufu altında olması, dev, aranma işletme hakkının devlete ait olmasının arkasında bir tabiri caizse hikmet var.
Bu öylesine konulmuş bir hüküm değil. Bu e, çağdaş uygarca bir toplumsal yaşam için gerekli. Çünkü eninde sonunda aynen o e, bahsettiğim e, altına hücum dönemlerinde olduğu gibi gidelim şurasını talan edelim, gidelim burasını talan edelim diyen milli e, bilincinin olmasını beklemediğimiz yapılanmalar olabilir. İşte bunun karşısında e, vatandaşların ve vatandaşların içinde yaşadığı o çevrenin korunması görevi devlette. Ama burada bakın anayasa ne kadar öngörülü ki lütfen diyor işi devlete bırakmayın. Bu sizin öz işiniz. Vatandaş olarak sizin de ödeviniz. Belki bunu hiç bugüne kadar kimse bu şekilde söylemedi ama bunu bizim düşünmemiz, içselleştirmemiz için elli altıncı maddenin ikinci cümlesini okumamız yeterli. Herkes lütfen bir baksın, görsün, buradan kendisine bir pay çıkarsın. Bu bir ödev. Anayasal bir ödev, bir vatandaşlık ödevi, birbirimize karşı görevimiz. Yani e, memleketimizin herhangi bir yerinde aramızda kaç kilometre olduğunun hiç önemi olmadan eğer bir talan, hoyratça bir e, maden çıkarma faaliyeti yaşanıyorsa buna karşı dur demek bizim de ödevimiz. Çünkü anayasa böyle diyor. Bizim de anayasanın gereğini yerine getirmemiz gerekiyor.
Hocam şimdi <clears throat> Midas'ın laneti, baktım. Midas, Frigler nerede diye izleyicilerimiz için kolaylık olsun diye söylüyorum. Ee, günümüzde Eskişehir, Kütahya ve Afyon il sınırları içinde kalan bölgeye yayılmış olan Frigya medeniyetinin medeniyetinden izler taşıyan e, tarihi kalıntıları ve antik eserleri bünyesinde barındıran bölgeye Frig Vadileri adı verilirmiş. Şimdi ben bu hikayeyi ilk duyduğumda Midas niye ölmüş olabilir ki dedim. Altın onun gözünü döndürmüş, yani altın delirtmiş e, Midas'ı. Dokunduğum her şey altın olsun diye. Dedim ki bir dilim ekmek yeme, yedi, elini uzattı, altın oldu, yiyemez. Bir bardak su istedi, dediğiniz gibi yiyemez. Bir tutam tuz dökeyim dedi, altın oldu, yiyemez. E bir parça et yedi yemek için elini uzattı, altın oldu. Yani Midas altın yüzünden sınırsız zenginliğine rağmen açlıktan ölmüş hocam. Bakın çok gerçekten insanlığın en e, ibret verici hikayelerinden biridir. Şimdi e, çevre diyoruz, altın diyoruz, bir neslin ihtiyacı kadar tüketelim, sürdürülebilirlik diyoruz, e, insan odaklı ekonomi diyoruz. Peki hocam, diyelim ki insanların bütün uyarılarına rağmen, bütün çalışmalara rağmen e, devlet dediğimiz kurumun bununla ilgili bölümü, siyasetçilerin bununla ilgili bölümü ne sayarsak anayasaya göre <coughs> Bu konuda uyarıları dikkate almadığı, yeterli önlemleri almadığı ve bir felaket oldu. Bu durumda hocam bu insanların, yani kamu görevi yürüten bu insanların hiçbir uyarıyı dikkate almayan ve bu felaketin göz göre göre gelmesine seyirci kalan bu insanların ceza hukukunu bir tarafa bırakarak soruyorum. Anayasal bir sorumluluğu yok mu hocam?
Olmaz mı? Şimdi biz daha ilk günümüzden itibaren izleyicilerimize anayasal düzeni anlatıyoruz ve bir e, bunun bir işleyişi olduğunu anlatıyoruz. Tıpkı e, bir makinenin parçaları gibi bütün kurgu birleşiyor. Hatta bundan önce izleyicilerimiz çok duydular bunu. yüz otuz sekizinci madde anayasamızın mihenk taşıdır dedik. Kilit taşıdır dedik. Neden? Çünkü yüz otuz sekizinci madde bağımsız yargıyı düzenler. Yani eninde sonunda milletçe güvendiğimiz, e, gelinecek en son nokta orası. Yüce Türk milleti adına karar verecek olan, anayasaya, kanunlara, hukuka ve e, vicdana göre karar verecek olan yargıçların varlığı bizim güvencemiz. Çünkü yargıçlar devlet adına karar vermiyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi adına karar vermiyor. Cumhurbaşkanı adına karar vermiyor. Bürokratlar adına karar vermiyor. Türk milleti adına karar veriyor. Yani burası e, fırtınanın gözü ve e, kutsal olan yer. Yani adaletin devletin temeli olduğunu bir kere daha buradan anlıyoruz. Sizin sorunuzun o yanıtı da burada. Gidilecek son nokta burası. Ama buradaki kritik nokta, yani e, korunması gereken sihirli dokunuş ne? Bağımsız yargı. Çünkü yüz otuz sekizinci madde bize bunu söylüyor. Diyor ki hakimler görevlerinde bağımsızdırlar. Sadece üç sözcük ama bunu başarabilmek çok büyük bir enerji gerektiriyor. Anayasaya, kanuna ve hukuka uygun olarak vicdani kanaatlerine göre hüküm verirler. Bir de bunun tamamlayıcısı olan hükmü okuyayım. Hiçbir organ, makam, merci veya kişi yargı yetkisinin kullanılmasında mahkemelere ve hakimlere emir ve talimat veremez, genelge gönderemez, tavsiye ve telkinde bulunamaz. Anayasamız bunu öngörmüş, bunu başarabildiğimiz ölçüde biz millet olarak korunuruz. Çünkü beşer şaşar. Dediğiniz gibi bu olasılık her zaman var. Yani e, e, siyasetçisi, bürokratı, e, bu devletin organları içerisinde e, görev yapanlar şaşabilirler. Arzu edilen şaşmamaktır. Çünkü çok konuştuk bu konuyu. Kutsal bir görev yerine getirmektedirler. Biz onlara yetkimizden biraz verdik. Neden? Çünkü onlar bizim için bu ülkeyi, ülkenin kaynaklarını yönetiyorlar. Bizim için, kendileri için değil.
Ki onlar da içindeler aslında. Yani o, o siyanürlü suyu hiç kimsenin unutmaması lazım. Yani yoksa o su yoktur. O zaman da yapacak bir şey kalmamış olur. İşte buradaki o güvence hepimizin beklentisinin olduğu organ, yargı organı ve bağımsız mahkemeler. Onlar var olduğu sürece, onlar e, adaleti dağıttığı sürece bir kere bunun caydırıcı etkisi olacaktır. Ve eğer e, dediğiniz gibi bir suç işlendiyse, kanunlara aykırı davranıldıysa, anayasanın bu hükümlerine uyulmadıysa e, cezası verilecektir. Bundan sonrası içinde buna izin verilmeyecektir, ibretlik olacaktır diye düşünüyoruz. Ama bunun son nokta olduğunu da unutmamalıyız. Çünkü e, biz ödevimizi yerine getirebildiğimiz ölçüde, getirdiğimiz ölçüde konunun oralara gitme olasılığı da azalacaktır. Gördüğünüz gibi bir yapbozun parçaları hepsinin birbiriyle iç içe geçip e, birlikte bu düzeni işletmesi gerekiyor.
Hocam hukuk fakültesinin birinci sınıfında öğrenciyim. Hukuk nosyonu yerleştirilmeye çalışılıyor. Tabii hukuk felsefesi dersindeyiz. Bir asistan derse girdi. Konuşuyoruz. Tabii asistan olduğu için daha samimi konuşabiliyoruz e, onunla. E, adil ve bağımsız bir yargı sistemi e, anlatıyor. Hiç unutmuyorum. Arkadaşlardan biri dedi ki, hocam dedi, bağımsız yargı diyorsunuz dedi. Sonuçta anayasanın güçlerinden biri yargı. Yasama, yürütme, yargı. Yani yargı zaten bir bağımsız bir şey. Yani neyden bağımsız olacak ki dedi. Ve hiç unutmuyorum o asistanı. Dedi ki burada kastettiğimiz adilin ne olduğunu hepimiz biliyoruz. Bağımsız bir yargı derken buradaki bağımsız, güçten bağımsız bir yargıdan bahsediyoruz dedi. Güçten bağımsız.
Çok
Peki dedik hangi güçten bağımsız? Kendi de bir güç. Hayır, o değil dedi burada kastedilen. Paranın gücünden bağımsız, siyasetin gücünden bağımsız, bürokrasinin gücünden bağımsız, cehaletin gücünden bağımsız, tümüyle bağımsız, güçten arınmış, her türlü gücün üzerinde tamamıyla dokunulamaz bağımsızlıktan bahsediyoruz dedi. Hocam acayip etkilendim. Ben şimdi sizle konuşurken o aklıma geldi. Her türlü güçten bağımsız bir yargının yediğimiz bir dilim temiz ekmek, içtiğimiz bir bardak temiz suyun da garantisi olduğunu ben anlıyorum hocam.
ağzınıza sağlık. Ne kadar güzel ifade ettiniz.
Hocam bir sonraki programda bu bağımsızlıktan devam edelim isterseniz.
Tabii ki memnuniyetle.
Çok teşekkür ederim. Bizi dinleyen herkese iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın hocam. Hoşça kalın.
İyi akşamlar. Teşekkür ederim.